Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir cuma günü diliyorum. Haftanın bu son işlem gününe başlarken ABD vadelileri hafif artıda dünkü önemli düşüşlerden sonra. Genel olarak dün tüm dünya borsalarında bir risk iştahı azlığı vardı. Bu haftanın iki önemli makro verisi de Amerika'dan gelecekti. Birisi PCE diye Fed'in takip ettiği ya da tercihen daha çok yakından takip ettiği enflasyon verisi beklentiler dahilinde geldi. Bugün de tarım dışı istihdam 6-7 Kasım'daki toplantısı öncesinde burada da yakından takip ediliyor olacak tarım dışı istihdam verisi. Tarım baktığımızda geçen ay çok ciddi bir şekilde yaklaşık 150 bin beklenirken 247 bin kişi yeni istihdam eklendiği açıklanmıştı. Yine kuvvetli bir veri büyük bir ihtimalle Fed'in sadece daha önce de belirttiği gibi 25 baz puan arttırmasına neden olacaktır. Önümüzdeki hafta zaten Salı günü seçimler var Amerika'da. Sonuçlar yakın gözüküyor ama biraz sanki Trump'ın lehine gibi. Kasım ayı da Ekim'den sonra yine volatil bir ay olmaya devam edecek. Özellikle bizim için iyi bir ay olarak geçmedi. Maalesef baktığımızda Ekim ayı genel olarak global piyasalardan negatif ayrıştık. Geçen haftadan beri bir tepki çabası vardı. Ancak baktığımızda bu da kısa sürdü diyebiliriz. Dün Ekim vade sonunun kapanmasıyla tüm vadeliler endekste aralığa, pay vadelilerde de genelde Kasım pozisyonlarına taşındı. Daha önceki aylarda, son birkaç ayda oluşan vadelideki resim devam ediyor. Bilançolar da çok harika değil. Şimdi dün dış ticaret datası vardı. Dış ticaret tarafında hep biz ne diyoruz? Dış ticaretteki iyileşme dolar TL ya da Türk lirasının güçlü kalması tarafında bizi desteklemeye devam ediyor. Ama resmin geneline baktığımızda ihracatta aslında oldukça zayıf seyrediyor. En büyük pazarımız olan Avrupa'daki ekonominin zayıf gitmesi oraya olan ihracatımızın da maalesef düşük kalmasına sebep oluyor. Yani bu da ne demektir? Hani şimdi sonuçları görmeye başladık 3. çeyrekte. Özellikle ihracat yapan şirketlerin ya da sanayi üretim yapan şirketlerin marjlarındaki zayıflık, cirolarındaki zayıflığı görüyoruz. Bu dördüncü çeyrekte de devam edecek. Yani dördüncü çeyrek sonuçları da söylüyoruz. Bu üçüncü çeyrek sonuçlarından daha iyi gelme ihtimali pek yok. Bankalardan 3 tanesi geldi. Akbank, Yapı Kredi ve Garanti. Garanti en iyiydi ama Garanti de işte iyi geldikten sonra dün o da satış baskısına yenik düştü. Özellikle baktığımızda burada ne önemli? Bankalarda yüksek faizle birlikte takibe düşen kredileri oranında daha 2-3 önümüzde geçtiğimiz 2-3 seneye göre çok ciddi yükselişler var. Bu yine dördüncü çeyrekte de devam edecek, birinci çeyrekte de devam eder. Ancak faizler manalı bir şekilde düşmedikten sonra bankalar için bu aktif kalitesi bir sorun olmaya devam edecektir. Resim bence 2025'in ikinci yarısından sonra değişecek bankalar açısından ve biz de ekonomide yavaş yavaş 2025'in ikinci yarısından itibaren bence daha iyi bir performans göstermeye başlayacak. Dün önemli noktalardan bir tanesi zaten kararını beklediğimiz bu stopaj kararı vardı ve dün gece yayınlandı. Bildiğiniz gibi mevduat ve yatırım fonlarında uygulanan ve döviz tevdiat hesaplarında, kur koruma mevduatlarda uygulanan stopaj oranları %7,5'tan %10'a, %5 olan oranlar %7,5, %2,5 olan oranlarda %5'tir ve yükseldiği açıklandı. Yaklaşık yani her vadede 250 baz puanlık bir artış var. Bir yıldan uzun vadelilere herhangi bir stopaj uygulanmıyordu. Sanırım ona da %5'lik bir ibare eklenmiş gözüküyor. Şimdi burada tabii ki aslına baktığınızda bu defakto bir faiz indirimi. Tasarruf yapanlar açısından. Şimdi vadesine göre basit bir matematik açısından düşündüğümüzde %7,5'tan mevduatınıza stopaj ödüyordunuz. Bugün yeni mevduat bağladığınızda %10 kesilecek. Yani fark ne olacak? 1 milyon lira yatırmış olsaydınız ve biz şimdi matematiğin kolay olması açısından bir seneliğin de %7,5 olduğunu kabul edelim. Daha önce elinize %50 ile bağladığınız mevduattan 500 bin lira gelecek ve bundan %7,5 stopaj kesildikten sonra 462.500 lira net bir para geçecek elinize. Artık 450 bin lira geçiyor olacak. Dediğim gibi matematik kolay olsun diye dedim. Bir senelik yakın vadeler için %10'a çıkarıldı. Büyük bir ihtimalle bunun 31 Ocak'tan sonra, yani 1 Şubat akşamında bir 250 baz puanlık daha, 2025 içinde de yaklaşık %15'lere ulaşması çok şaşırtıcı olmayacak. 2025 bütçesinde stopajdan elde edilecek gelirlerin için bütçelenen rakamlara baktığımızda burada da bir artışın olacağı şaşırtıcı değil. Stopaj avantajları Türk lirası enstrümanları için önemliydi. Özellikle 2021 sonrasında ki kur hareketlerinde TL'yi daha cazip kılma açısından, ama çok fazla bir önemi olmadı. TL'ye geçiş ancak faizler yükseldikten sonra ve bu kalıcı olduktan sonra oldu. Bence gelir adaleti açısından doğru bir adım. Çünkü gerçekten önemli bir servet elde edildi. Özellikle KKM tarafından baktığımızda. Yatırım fonlarında ise şöyle, ancak eski yaptıklarınızda, yani bozdurmadığınız sürece 7,5'la ödemeye devam ediyor olacaksınız. Ama yeni aldıklarınızda, yeni aldığınız yatırım fonlarında daha yüksek stopaj oranlarıyla ödenmeye devam ediyor olacaksınız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize hayırlı hafta sonları.
Merhabalar, günaydın herkese. Geri alım programına devam edenler yine aslında aynı şirketler hemen hemen. Tekfen yine geri alım yapmış 15 milyon TL. Gedik var, çok küçük bir alım. Orge'de çok ufak bir alım var ama uzun süre sonra bir geri alım gördük Orge'de. Orge ile görüşmüştük de aslında şirkette hani ilk çeyrek ve ikinci çeyrekler iyi geçmişti EBITDA anlamında. FAVÖK anlamında. Yani üçüncü, dördüncü çeyreklerde yani büyük ihtimal İyi gelecek gibi görünüyor açıkçası. Biz hani beğenmiştik şirketi. Ya geri alım da çok ufak bir geri alım ama gene de yani hafif belki olumlu algılanabilir. BİM'de var yine bir geri alım var. BİM de bu son zamanlarda arttırdı geri alımlarını. Beğendiğimiz de bir hisse bizim zaten BİM. Onun dışında Lokman Hekim ve Yeni Gimat geri alım yapmış. Çok ufak geri alımlar bunlar. Onun dışında Aksa Akrilik'le ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi geçen gün sonuçlarını açıkladı. 2 gün önce, dünden önceki gün açıklamıştı. Şimdi zayıf sonuçlar gördük. Ama hani beklendiği gibiydi aslında. Burada şirketin görüşlerini merak ediyorduk tabii. Dün sorma fırsatımız oldu. Yani şirketin yönetimi guidance düşürmüştü. İkinci çeyrek sonuçlarından sonra bir düşürdü. Üçüncü çeyrekten sonra bir daha düşürdüler. Tekstil sektörü pek iyi gitmiyor açıkçası. Yani ciddi sıkıntılar var yurt içi tarafta. O tekstil sektöründeki sıkıntılardan ötürü yani üretim ve satış kısmı aksamış üçüncü çeyrekte açıkçası. Bunu dün hani gerçek anlamda şirketten alabildik bu datayı ve toparlanma dördüncü çeyrekte de çok olmayacak gibi. Yani dörtte aksak üçüncü çeyrek gibi bir FAVÖK veya netkar anlamı, netkar biraz daha fark edebilir. Daha zayıf gelebilir gibi üçüncü çeyrekte ama en azından FAVÖK olarak baktığımızda yine üçüncü çeyrek gibi bir FAVÖK ama en kötüsü geride kalmış da görünüyor. Şirket bunu söylüyor. Ama toparlanma da yavaş olacak gibi. Yani dediğim gibi dördüncü çeyrek, üçüncü çeyrek gibi yine aynı zayıflıkta. Belki hafif daha iyi ama 2025 beklentileri daha iyi. Ama 2025'te beklentileri daha iyi ama şu anda da öyle bir sinyal de yok. Onu da söylemek lazım. Yani o sinyali de alamadıklarını hala söylüyorlar. Ama bundan daha kötü olacağını da pek sanmıyorlar açıkçası. Ve sanki 2025 hafif de olsa daha iyi olacak gibi görünüyor. Faiz indirimleri sürecine girdikten sonra piyasanın canlanabileceğinden bahsettiler. Ama o da tabii 2025'i sanki bulacak gibi. Yani tekstil ve akrilik sektörü zaten dünyada da global olarak da bir sıkıntı içinde. Çin'in etkisi var çok büyük anlamda. O Çin'in etkisinin düzelmesi yani olumluya dönmesi şu anda pek görünmüyor açıkçası. Bu sene en azından böyle devam ediyor. Dediğim gibi 2025'te beklentileri yine problemlerin süreceği yönünde ama bu sene kadar da zayıf olmaz diyorlar. Hani biraz daha iyi olur en azından. Ama dediğim gibi o toparlanma biraz yavaş olacak gibi. Yani 2025'te çok çok iyi bir şey beklememek lazım gibi konuştular. Ama bu sene dibi gördük gibi de konuştular açıkçası. O yüzden yani o tarafta pek bir şey yok şu anda.
Yani bizim aslında görüşümüz Aksa Akrilik'le ilgili al yönünde, tavsiyemiz al yönünde ama şöyle söyleyeyim, yani ucuz hisseler kesinlikle pahalı olmadığını düşünüyoruz. İşte FD FAVÖK'ler 7'lerin altında 2025 altılarda falan. Ama zamana ihtiyacı var. Yani bu bir iki çeyrek biraz sanki zayıf gidebilir gibi görünüyor gene karlılık. Onun dışında enerjiler benim önümüzdeki hafta açıklayacaklar. Yani üçüncü çeyrekler ikiden daha iyi gelecektir büyük ihtimalle. Yani beklentimiz o yönde. Onu da hep aynı şeyi söylüyoruz ama yine söyleyelim. Sezonsal olarak üçüncü çeyrek 2'den daha iyi. Bir de elektrik fiyatları zamlanmıştı. Yani o açıdan daha iyi bir üçüncü çeyrek beklemek lazım zaten. Geçen seneye göre ise yani enflasyon muhasebesinin etkisi var. O açıdan da hani daha zayıf olabilir geçen seneye göre. Çok çok iyi olmayabilir ama ikinci çeyreğe göre kesinlikle daha iyi olacağından zaten eminiz. Üretim dataları iyi gitti. Dördüncü çeyrekte de yine elektrik üretim verileri iyi gitti açıkçası. Yani Ekim ayı genel olarak iyiydi. Hidrolar hariç santraller iyi çalışmış görünüyor Ekim'de de. Yani hidroları da zaten etkileyen yağış ve yağışlar zayıf hala. Pek yağış almıyor Türkiye maalesef bu son dönemlerde. O yüzden de hidrolar negatif ayrışmaya devam ediyor. Yani hidrolar derken hangi şirketler? İşte Akfen Yenilenebilir, Aydem, Aksu Enerji var mesela. Bunlar hidro ağırlıklı çalışanlar. Galata Wind mesela güneş rüzgar olduğu için o da yenilenebilir ama o negatif ayrışmamış. Onun üretimi iyi gidiyor. Diğer kömür ve doğalgaz tarafı zaten işte Aksen, Alarko, Sabancı Holding'in enerjisi üretimi mesela, Enka. Yani bu şirketler iyi üretim yapıyor. Devam ediyor onlar. Dördüncü çeyrekleri iyi gidiyor şu ana kadar. Aksen'le Alarko'da zaten pozitifiz. Önümüzdeki hafta sonuçları açıklayacak. Alarko büyük ihtimal sonunda açıklar. Yani 11'inde açıklar son gün. Aks Enerji kaçında, 6'sında açıklayacak sonuçlarını. İkisinde de beklentimiz ikinci çeyrekten daha iyi olacağı yönde sonuçları. Bir de Aygaz. Aygaz'dan bahsedebiliriz belki. Yani burada benim tarafta ön plana çıkan açıkçası üçüncü çeyreklerde iyi beklentimiz olan, belki de en iyi beklentimiz olan şirket Aygaz ön plana çıkıyor. Bunu daha önce de bahsetmiştik. Burada iyi bir FAVÖK rakamı bekliyoruz. Oldukça kuvvetli. Bunun sebepleri bir, Sendeo'nun eksi FAVÖK yapan Sendeo'nun bu sefer FAVÖK'e dahil olmaması.
kâra direkt etkisi olacak. O bir sebebi de kar, stok karları ciddi anlamda etkilemiş görünüyor. Yani en az 300, 350, 400 belki milyon TL stok karı yazmış 3. çeyrekte Aygaz. O açıdan iyi bir Aygaz karı göreceğiz. Yani benim tarafta en çok pozitif beklentimiz olan şu an 3. çeyrek özelinde söylüyorum Aygaz açıkçası. Ama bizim genel olarak Aygaz'da 3. çeyrek haricinde beklentimiz çok pozitif değil. Çünkü yani çeyreksel çok değişiyor. İkinci çeyrek çok zayıf bir çeyrekti. Stok zararları yazdılar. Üçüncü çeyrekte o döndü, kâra döndü bu sefer stok kârına. Yani ikinci çeyrekteki zayıflıktan sonra üçüncü çeyrek çok kuvvetli. Ama mesela dördüncü çeyrekte de normalleşecek gibi görünüyor. Çünkü bu kadar ciddi bir stok kârı olmayacak bu sefer. Yani öyle çeyreksel kârdan ziyade bizim yeni bir hikaye duymamız lazım bence. Aygaz'daki fikrimiz değişsin. Öyle çok da yeni bir hikaye açıkçası şirkette yok gibi. Yani büyüme potansiyeli sınırlı şu anda. En azından şu anda görünüm o şekilde tut önerimiz devam ediyor bizim Aygaz'la ilgili de. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İyi çalışmalar herkese.
Herkese merhaba. Dün Aselsan tarafında da yeni bir iş alımı vardı. Yaklaşık 10 milyon dolarlık bir uluslararası müşteriyle sözleşme imzaladığını duyurdu şirket. Bu da Asya Pasifik ve Afrika bölgesindeki bazı ülkelerin son kullanımına yönelik küçük de olsa 10 milyon dolarlık bir proje imzalanmış gözüküyor. Yani şirketin elindeki iş büyüklüğü 12,6 milyar dolar seviyesinde. Hatırlatmak istiyorum ki şirketin stratejilerinden biri son dönemde ihracat odaklı projelerde de büyümek ve bu bağlamda açıkçası küçük küçük de olsa projeler alınıyor. Bu açıdan hafif olumlu olarak değerlendiriyoruz diyebiliriz. Öte yandan Umut Bey ek olarak önümüzdeki hafta BIST 100 şirketlerinden yine açıklamaya devam edecek. Benim tarafımda da otomotiv, kola ve Petkim var. Yani otomotiv şirketlerine baktığımızda genel olarak önce Tofaş'la başlayacak olursak zaten üretim adetleri de düşüktü. İhracat tarafında bilindiği üzere zaten zayıf bir çeyrek yaşamıştı. Yurt içi satışlarda da bir miktar adetsel olarak çeyreksel bazda da yıllık bazda da gerileme vardı. Bu bağlamda şirketin adetlerindeki gerileme ile birlikte ciro büyümesi de hem de azalan fiyatlama ile birlikte baskı altında olacak. Marjlarda da bir geri çekilme bekliyoruz. Bu Tofaş için bahsettiğim tüm etkilerin Doğuş Otomotiv ve Ford Otosan tarafında da marjlardaki etkiyi bekliyoruz diyebiliriz. Yani otomotiv şirketleri için genel olarak üçüncü çeyrekler çok kuvvetli çeyrekler olmayacak. O şekilde bekliyoruz diyebiliriz. Fakat biz Tofaş'ı en beğendiğimiz hisseler listesinde tutmaya da devam ediyoruz. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Öte yandan Kola'da pazartesi günü sonuçlarını açıklayacak. Burada zaten bahsetmiştik ama hacimlerde bir daralma bekliyoruz. Özellikle yurt içi taraftan %13'lük, uluslararası tarafta da %9'luk bir hacim azalması bekliyoruz. Burada konsolide bazda %10 daralmaya işaret ediyor. Hacimler daralsa da şirket marjlarını korumaya devam ediyor diyebiliriz. Yani orada yaklaşık 5 milyar TL'lik bir kar beklentimiz var. Konsensus da o yönde. Genel olarak sonuçları takip ediyor olacağız. Petkim tarafından bahsedecek olursam da Petkim tarafında ikinci çeyrekte bir miktar toparlanma görmüştük çeyreksel bazda aromatik fiyatlarındaki etkiyle birlikte. Fakat ürün marjları hala çok zayıf seyretmeye devam ediyor. Aromatik fiyatlarındaki yükseliş trendi de tersine döndü. Üçüncü çeyrekte bu negatif etkiyi de göreceğiz. Açıkçası biz orada oldukça zayıf bir çeyrek bekliyoruz diyebiliriz. Geçen çeyrek 18 milyon dolarlık bir FAVÖK yaratmıştı şirket. Bu çeyrek eksi 20 milyon dolarlık bir FAVÖK bekliyoruz. Yani zayıf üçüncü çeyrek sonuçları göreceğiz. Yılın devamında da Petkim'in dördüncü çeyreğinin de güçlü olmasını beklemiyoruz. Hatta orada bir öngörü de aşağı yönlü revizyonda olabilir şirket tarafında üçüncü çeyrek sonuçlarının ardından. Benim de şimdilik söyleyeceklerim bu kadardı. Ben sözü ekip arkadaşlarıma aktarıyorum.
Arkadaşlar günaydın. Tabii yine ay sonu o yaşandı, dalgalanma yaşandı. Piyasamızda 9000'in altında kapattı. Şimdi tabii asıl artık Kasım başlıyor ve bu ay herhalde ilerisi için bu dayanıklılık en kritik dönemecindeyiz. Sanki zorlu tarafının çoğu bitmiş gibi görünse de ileriye dönük bir katalizör olmalı. Bir tanesi en önemlisi enflasyon tarafı olacak. Kredi notunun değerlendirilmesi olacaktır. Tabii karlar şu anda destekleyici noktada değil. Bir de acaba ne zaman faiz indirimi <clears throat> gelecek, ne zaman toparlanma olacak? Bunun sinyalleri tabii ki belirleyici olacak. Tabii yine iç ve dış politikadaki gelişmelerde her zaman malum Türkiye bir günü bir günü tutmayan bir ülke ne yazık ki. Bu da tabii ki zaman zaman etkilemeye devam edecek. Şimdi açıklayan şirketlere bakıyoruz, kar açıklayanlara. Burada Brisa'nın rakamını görüyoruz.
200 milyon TL zarar etmişler. Yani ben geçmiş dönemlerden çok hatırlamıyorum zarar ettiğini açıkçası Brisa'nın. Marjlara bakıyoruz. Marjlar tabii ki yine baskı altında. Bu kur ve enflasyon makası açıldığı için bu önemli. Kur %26 arttı örnek. %54 arttı enflasyon. Yani bu dengeye bakarsanız da ister istemez bu çeyrekte de sıkışma var. Bu birkaç çeyrek daha böyle devam edecek. Yani bu otomotiv olsun, böyle sanayi üretimi olsun. Bunlar ne yazık ki bu dönemde ister istemez etkilen olacak ki Brisa sektördeki en güçlü şirketlerden. Birkaç tane daha şirket var ama bunlar tabii dün de açıklamıştı ama herhalde belki revizyon falan yapabiliyor. Koç Metalurji'yi görüyorum 86 milyon TL. Natural Gaz açıklamıştı zaten. O da 90 milyon TL. Otto Holding diye bir şirket var ama ilk yorum yapacağım bir şirket değil. Oyak Yatırım Menkul iyi kar etmiş görünüyor geçen yıla göre. Ama ilk çeyreğin %10 altında ama çarpanları falan bayağı ucuz görünüyor. Ama tabii temettü veriyor mu oraları bilmiyorum. Prizma Press diye bir şirket, ufak bir şirket, 9 milyon zarar. Sanica Isı diye bir şirket var. Bu şirkette yani piyasada falan normalde yani iyi iş yapan şirket olarak bilinir ama baktığımda halka arzlardan bu yana yani çok ciddi bir şey var. Yani düşüklüğü var açıkçası. Sonuçları çok çok parlak mı? Geçen çeyreğe göre ve geçen yılın aynı dönemine göre de pek iyi görünmüyor. Lidya Yeşil Enerji var. O da 74 milyon zarar etmiş. Yiğit Akü o da açıklamıştı diye hatırlıyorum ama bu belki revizyonudur yine. 409 milyon TL'lik bir zarar açıklamış görünüyor. Geçen yılda zararmış, ikinci çeyrekte artıdaymış. Yani şimdilik hala kar tarafında, bugün için kar tarafında da çok bir şey yok. Ama Brisa mesela, Brisa gibi şirketler çarpanlar olarak şey olmuş. Bir miktar ne derler, bayağı bir köpüğü alınmış gibi görünüyor. Brisa yani sonuçlar çok iç açıcı olmasa da neredeyse defter değerine gelmeyi hak edecek bir şirket değil. Bu biraz tabii ki otomotiv genel talep bozulmasının sonucu oluşan bir resim. Bu tabii bunların hepsi önümüzdeki dönemde özellikle 2025'in ikinci yarısındaki gelişmelerle belirleniyor olacak. Yani yönümüzü daha çok o zaman hissedeceğiz. Bu süreç içerisinde de işte bunlar aslında gerçekten de dayanıklılık testinden çıkanlar için bir şey olacak, bir güç yenilenmesi olacak. Bunu ama bu süreçte tabii testler beyaz eşya sektörü gibi sektörler daha çetin geçiyor bu arada. Eylül'de iç satışlar %15, ihracat %34 daralmış durumda. Yani bu epeydir ben bahsediyorum Arçelik içinde son dönemde alarm zilleri. Yani bu öyle bir şeydir ki şu anda işsizlik konusu, bu konular falan birçok yerde küçülme riski yaşıyor beyaz eşya. Ve burada uzun bir süredir yaşamadığımız bir durum bu. Çünkü içerisi zayıf olsa dışarısı güçlü olurdu. Ama bu sene 2025'e girerken içerisinde çok bir şey olmayacak gibi. Dışarıda güçlü gelmezse o zaman şu ana kadar yapmadıkları küçülmeler gelmek durumunda. Yani genelde de işte bu sektörlerde ya adam çıkarmaların falan arttığı bir dönem olma riski taşıyor. Ki bunlar geçmişte hiç bunu yapmadılar. O yüzden gerçekten de iç talep ve dış talep dengesi bir şekilde biraz önemli olur hale gelecek diye düşünebiliriz. Genel olarak sentiment tarafına şey yaparsak, bakarsak, yani ne oluyor orada? Borsa açısından bakarsak yine bu aya girerken yani piyasa acaba önemli yerleri geçemiyor mu şeyi var tabii ki. Bakıyoruz aşağı doğru çevirmiş durumda dünü yaşadıktan sonra yani burada acaba destek noktaları deneniyor. Yukarıya yani 8800'lere geldikçe rahatsız olunuyor. 9000 üzerine attıkça da yeniden toparlanma işareti haline geliyor ama şu andaki genel algı seviyesini ben şöyle bir bakıyorum. Burada böyle bir çıkmaya çalışan ruh hali şey yapmadı. Henüz çıkmadı, hatta baskı altında. Ama bunu da unutmayalım ki endeksle şey arasındaki fark da, yani endeks gitmiyor, sentiment daha iyileşti ama aradaki fark açıldı. O nedenle yani bu ikisinin bakıyorum geçmiş dönemlerde bu kadar açıldığı dönemde yok. Yani algı evet artı bir durum var, toparlanma var, görece belli sınırları deniyor ama endeksin bulunduğu yerle ikisi arasındaki makas çok açılmış durumda. Bunu yine ay sonundaki hareketlere bağlamak lazım. Hatta şey diyorum, bu önümüzdeki hafta birçok konu için dananın kuyruğunu kopacağını gösteren bir dönem. Bunun da şirket değerlemelerini düşündüğüm zaman da bana çok daha güvenli geliyor. Yani doğru beğendiğiniz şirketleri ucuz fiyatlardan almak ya da ucuzlayan fiyatlarla olan hisseleri tutmak daha makul gibi geliyor. Sentiment değeri yüksek hisselerde Çimsa'yı görüyoruz. Evet, Ege Endüstri'yi görüyoruz ama herhalde daha sonuçları falan gelmedi. Bir şeyimiz yok. Çimsa ama sonuçları iyi gelmişti.
Telekom, Ülker, Emlak GYO var. Aselsan, Bimaş var. Bunlar genelde yani zaten iyi şirketler. BİM, Ülker bizim en beğendiğimiz hisseler listesinde. Son günlerde Ülker'de de bir hareket var dikkat çekenler arasında. Yani kar beklentilerimizin falan hepsini bu arada birazdan sizle paylaşıyor olacağız. Hem 3. çeyrek hem de güncel değerlemelerimizi bütün modellere güncelledik ve güncel değerlerimizi bir not şeklinde bir paylaşıyor olacağız. Yani bizim Ağustos'tan bu yana değiştirmemiştik hedef fiyatlarımızı, şeylerimizi. Yani yine çok büyük değişiklikler yok ama en güncel rakamları hem İngilizce hem Türkçe raporlarımızı birazdan sizle paylaşıyor olacağız. Yine dikkat çeken hisselere dönersek burada Aksa, Türk Traktör ve Kardemir de var. Ama burada hem dikkat çeken hem de sentiment değeri yüksek hisse olarak bayağı da düşük fiyatlara geldiğini düşündüğümüz zaman Ülker'de bir miktar hareketlenme beklemek herhalde yanlış olmaz. Benim de söyleyeceklerim şu aşamada böyle. Herhangi bir soru ya da yorum varsa arkadaşlar buyurun lütfen.